Bunun dışında beni tehdit ediyorsunuz. Beni kimse tehdit edemez. Ben öyle bir babanın oğluyum ki hayatta beni kimse tehdit edemez. Benim damarımda kan başka akar. Başka akar. Ve şunu da bilen bir adamım. Her gecenin sabahı olmaz. Bana en ufak laf söyleyen sikerim.
Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım rakip takımın başkanına tokat attı. Salon karıştı.
Geldim. Geldim. Gereğini de yaptım. Bundan sonra daha çok yapacağım. Tokatları daha tokat daha çok yaparım. Bak kimseden de çekmem, söylüyorum. Özgür Yankaya bir daha bizim maça gelemez. Gelirse o stat'tan çıkamaz yani. Bunu bilsinler. Kıbrıs'a kaçacağımı söylüyorlar. <laughs> Benim mezarım belli. Ama bunu yazan şerefsizler nereye kaçacak? Merakla bekliyorum. Bu hakemin bir daha yapacağı bizim maçlarda bu hatayı affetmeyiz. Polis falan beni tutar böyle kapımı yer falan dedim. Tokatlarım dedim. Bunu kulağına tuttum atarım lan. Benim olduğum yerde böyle bir şey olabilir mi? Biz uygularız, biz söyleriz, biz yaptırırız.
Ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor birader? Hayırdır? Bir şey yok. Tamam. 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 Lan arabalar önünde görmüyor musun? Tamam. Önüme geçiyorsun sen yerden bak. Ya ben şurada. Gireceğiz. Şurada bekle, biz gireceğiz, ondan sonra çıkacaksın buradan. Bekle.
Eğer biz başlarsak o ceza meza bizi kesmez. Korkmadan yaşayanlar bir gün ölür, korkanlar her gün ölür. Bundan sonra sokakta gezdirmem, haberler olsun. Ama bir şey yan yana geldiğiniz zaman veya bir şey yaptığınızda da köpek gibi korkuyorlar. Köpek. Peşlerine düşerim, haberler olsun. Biz öyle sahipsiz insanlar değiliz.